Kaptanın Seyir Defterinden herkese selamlar. Yeni bir videodayız. Yeni bir güne başladık. Bugün cumartesi. Ayın kaçı olduğunu unuttum artık ya. Yine yeni bir rotadayım. Arabayı değiştim. Çok yorucuydu. DAF'a geçtim. 510 DAF'tayım artık. Rusçuk'ta değiştik arabayı. Ama dün gece çok sağlam uyudum. Araba çok kötü durumdaydı. Gerçekten çok kötü. Saatlerce sadece kabasını alabildim. Şimdi pazar günü 24 yapacağım. Yine yeni bir rotadayım. Rusçuk'tan Kalafat üzerinden, yok, Plevne üzerinden Sofya, oradan Kulata, Kulata'dan Yunanistan. Selanik'e götürüyorum yükü. Biraz işler karışık. Aslında Polonya'dan yüklemiştim. Bükreş'e indirdim, Romanya'ya. Sonra şirketten bir abimizin bazı sorunları çıktı. Bu servis sonunda değiştirecektim arabayı. Onun acilen Türkiye'ye dönmesi gerekti. Ben de kendi arabama geçtim artık. Bu arabada artık kalıyorum. Bu arada 510 ilk defa kullanıyorum. DAF kullandım. 2017 bir DAF bu. Ama 510 büyüklüğünde bir motoru ya daha önce kullandım. Ama uzun süreler sefer yapmadım. Motor çok sağlıklı. Her şeyi yeni bakımdan çıkmış, öyle dendi. Gücü bayağı fark ettiriyor. Yani 510'un gücünü ciddi derecede fark ettiriyor. Daha yeni çıktım. Bulgar'da işte kaldım. Takom tamamen bitti. Ben de kaldım. Yani eğer Türkiye'ye dönseydim şu an Türkiye'ye girmiştim muhtemelen. Eve doğru gidiyordum. Ama dediğim gibi şirketten bir abimizin yardıma ihtiyacı olunca Biz de gereğini yaptık. Ya eşya aktarmasından nefret ediyorum. Eşya aktarmak var ya, acayip bela bir şey. Bu arada bu iç kamerayı çok uzağa ve yükseğe takmışım. Perdenin ucu umarım görüntüyü engellemiyordur. Molada onun yerini değiştiririm. İç kamerayı da ön cama yakın yere koydum. Yolu daha iyi görün, daha geniş açı yolu izleyebilin diye. Bakalım yine denemeler içindeyiz. Bu güzergahı da ilk defa kullanıyorum. İlk defa, ilk defa derken Bulgar'ın içinden dışından geçtik yani. Yolun bazı yerlerinde çok ciddi tekerlek izi var. Arabayı alıyor kafasına göre bir yerlere götürüyor. Bunda 3 kademe dep var. Yani 3. rotardar dedi ama abi rotardar değil bence. O da depe dahil olan bir şey. Bu küçük kabinlerden, yani XX large kabinlerden değil. Avrupa'da mesleğe başladığım, bu mesleğe başladığım aynı modelde XX large kabindi. Şimdi yıl 2025 oldu. Biz gene 2017'deyiz. Yapacak bir şey yok. Benim kriterim belli abi. Arabanın yaşı önemli değil. Bakımlı olup olmaması önemli. Ha, tabii yeni arabaya binmek isterim. Kim istemez? Ama şu anki durumumuz bu.
Yol gitgide daralıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Şimdi bu arabayı değişmeden önce ya sol tarafta çok güzel bir dere vardı. Bana dediler ki ya Iveco ile aynı. Ya abi Iveco ile aynı olamaz yani. DAF'ın iç hacmi daha geniş. Aynı olsun dedim abi. Çünkü ben Iveco'nun frenlerini beğenmiyordum. Dolayısıyla bunun frenleri çok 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 daha iyi. İşte şey dediler ya, ben Iveco'cuyum, Iveco'dan başka. Ben öyle bir şeyci değilim abi. İşime hangisi geliyor, hangisi yeni, hangisinin donanımı daha iyi, ben onu isterim. Canımı sokakta bulmadım. Tabii ki donanımı iyi olsun isterim. Rotarları iyi olsun, frenleri iyi olsun, lastikleri çok iyi olsun. Ama bu tarz daha yüksek modelli, düşük modelli araçlarda baktığım kriterler belli. Lastik durumu iyi olacak, frenler iyi olacak. En önemli kısımlar bunlar. Yani olaya uçakmış gibi bakıyorum. Uçağın yaşı değil, bakımlı olup olmaması muhabbeti vardır yani. Bir de ben bu ön göğüslüğünü seviyorum DAF'ın. Masası çok iyi. Çekiyorsun böyle. Önde kullanım alanı geniş.
Hadi be dayıoğlu be. Azıcık dokunuver be. Ayağının altında yumurta yok. Hadi. Hadi bak. Arkada da otobüsçü dayı kafa gösterip duruyor bana da. 89 kilometre daha öyle gidecekmişiz. 60 da bitmez yani bu yol. Gene yavaşladı. Yarın sakalları falan bir toparlayayım biraz. İlk insanlara döndüm. Neon Dartel, Neon Dartel. <laughs> Bu emmi epey bir süre canımızı sıkacak gibi. En azından son durumla ilgili kısa bilgi vermiş oldum. Bu videoyu böyle kapatıyorum. Oha, eve bak, yıkılmak üzere insanlar yaşıyor. Hoppo. Tövbe yarabbim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.